All this girl with the hair better beware, cause everywhere she be, I'ma be there like. Hello, motherfucker.
Bak artık hadi gidiyorum. Tamam, inat ettim, alacağım onu. Sen ne kadar da bana atmazsan da ben gelip onu alacağım arkadaş. Yeter ya. İnat ettim. Sanki airdrop'u benden kaçırıyorlar ya. Artık yani alınmaya başladım. Redzone. Bu gerçek. Bu gerçekten bir işaret diyecektim ki Red Zone'a öldüm.
Red Zone'a öldüm.
Oyun sanki beni açıktayım. Son mermi de değdi he. Adamlar şamar olanına döndü var ya. Dur, kırmızı alana saygımız var. Şu eve bir girelim. Ölmedim. Öldüm. Tam zamanında geldik. Vay, dört kişilik tam bir takım. Lan. Şu bir. Kırmızı bölge savaşları. Bir tane yedi. Şu iki. John Wick gibi dalıyorum ha. La.
Abi inanılmaz ya. Yani var ya, maçın başından beri şöyle bir çatışma olsun diye bekliyorum ve olana bak.
Ulan saygımız var dedik. Tamam, niye uzatıyorsun ya? Bir... Ama biraz ha, tamam, çok böyle kenarda durmayalım arkadaşlar.
Hayatta o kadar şanssızım ki.
Yerde değiştirmeyelim. Sabit duralım. Onu alacağız zaten canım. O Allah'ın emri. Hop. Hop, iki teker rekoru gelir mi?
Ben sürdüm abi, yirmi saniye sürdüm iki teker.
Arkadaşlar şu drop falan böyle yanına geldiğimizde biraz nezaket çerçevesinde baksak. Böyle öküz gibi böyle bir şey çalmalar da yani bu kadar öküzlük olmaz ya.
Neyi çaldılar abi orada?
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.